Elementlerin rear olarak adlandırılan listenin bir tarafından eklenebildiği ve front adı verilen diğer tarafından silinebildiği doğrusal bir veri yapısıdır. FIFO yani ilk giren ilk çıkar ilkesini izler. Yani listeye ilk eklenen element listeden çıkarılacak ilk elementtir. Veri yapısına bir element eklemek için enqueue metodunu, geri çıkarmak için ise dequeue metodunu kullanıyoruz. Front olarak gösterilen indeks bir sonraki çıkması gereken yeri gösterir. Yani listenin başını. Rear olarak gösterilen indeks ise listeye bir sonraki eklenecek elementin pozisyonunu gösterir. Yani listenin sonunu. Bunları örneklerle biraz açalım. Karşımızda içi boş olan bir queue veri yapısı var. Biz şimdi buna yirmi üç değerini eklemek istiyoruz. Bunun için enqueue metodunu çağırarak yirmi üç veriyoruz. Bu durumda yirmi üç ekleniyor. Front yirmi üçün bulunduğu pozisyonu işaret ediyor ve rear ise ikinci boş olan bir sonra eklenecek yeri gösteriyor. Şimdi on sekiz değerini de ekliyorum. Bu durumda rear bir yana kayıyor. Aynı şekilde yetmiş altı değerini de ekliyorum ve rear üçüncü indeksi gösteriyor. üç değer eklendikten sonra şimdi ise çıkarmalara bakalım. Dequeue metodunu çağırarak değer okumaya başlıyoruz. Queue veri yapısına ilk eklediğiniz ilk çıkıyor. Bu durumda ilk eklediğimiz yirmi üç olduğuna göre ve front'un gösterdiği yerde yirmi üç olduğuna göre yirmi üç değerini okuyoruz ve listeden çıkartıyor. Front bu sefer on sekiz değerinin olduğu yeri göstermeye başlıyor. Çünkü ikinci eklenen on sekiz idi. Bir değer daha okuyoruz ve bu sefer de bize on sekiz değerini geri veriyor. Şimdi ise kırk iki değerini ekliyorum ve rear bir yana kayıyor tekrardan. Burada gösterdiğim queue veri yapısını kod yazarak görelim. Kendimize sıfırdan bir queue veri yapısı oluşturalım ve içinde front, rear, dequeue, enqueue metodlarını yazalım. Bu kodlama işlemini Java dilinde yapacağım. Bu projenin tüm kodlarına benim GitHub hesabımdan ulaşabilirsiniz. Açıklamalara hesap bilgilerimi ekledim. Hadi başlayalım. Ben burada kodu yazmadan testleri yazacağım. T D D yani Test Driven Development yöntemini kullanarak yazacağım kodu. Bunun anlamı yazmak istediğim sınıfımdan beklediğim bütün davranışları hiçbir kod yazmadan önce belirtmek ve daha sonra bunları teker teker çalışır hale getirmek. Bunun için öncelikle ana sınıfım olan ve kendi queue veri yapımı kendim yazacağım için MyQueue adında bir sınıf ekliyorum ve içini boş bırakıyorum. Ardından MyQueueTest adında bir test sınıfı ekliyorum. Bu test sınıfımın içine tüm davranışları yazacağım. İlk beklediğim davranış eklediğim değerleri tekrardan okumaktır. Bunun için bir test metodu yazıyorum. Hazırladığım boş MyQueue sınıfından bir nesne yapıyorum ve kapasitesini üç olarak belirtiyorum. Yani içinde sadece üç element kadar yer olması gerektiğini belirtiyorum. Yeni bir değer eklemek için enqueue metodunu çağırıyorum ve üç, yedi ve dört değerlerini ekliyorum. Sonra da eklediğimiz değerleri okumak için dequeue metodunu çağırıyorum.
Geri beklediğim değer üç. Çünkü en önce eklediğim değer üç idi. Sonra sırasıyla yedi ve dört geri geldiğini kontrol ediyorum. Şimdi ise MyQueue sınıfında olmayan metotları ekliyorum ki yazdığımız testimiz compile eder hale gelsin. Bunun yanında peek adında yardımcı bir metot da ekliyorum. Bu metot bize dequeue'de olduğu gibi okuma işlemini yapacak fakat okuduğu değeri listeden çıkarmayacak. Bu peek metodu için de bir test ekliyorum. Burada istediğim şey değerleri listeden silmeden okumak. Queue boş ise peek metodu bize null değerini verecek. Bunun yanında her okumada da bize üç değerini verecek. Üçüncü test metodumuzda queue boş olduğu zaman dequeue metodunun null değeri verdiğini kontrol etmek. Dördüncü testimizde queue içerisinde ne kadar element olduğunu kontrol etmek istiyoruz. Bunun için yeni bir yardımcı metot ekliyorum. getNumberOfItems adında. Bu metot bize o an queue içerisinde kaç tane element olduğunu verecek. Önce üç tane mi diye kontrol ediyorum. Ardından dequeue yaptığımda ikiye inmesini kontrol ediyorum. Beşinci testimde ise dolu olan bir queue içerisine bir değer eklemek istediğimde hata aldığımı kontrol etmek istiyorum. Kapasitesi üç olan bir queue içerisine dördüncü değeri eklerken bir runtime exception hatası ve içinde sorry queue is full mesajı olduğunu kontrol ediyoruz. Şimdi tüm testlerimizi çalıştıralım. MyQueue sınıfımız boş olduğundan birçoğu hata verecektir. İçlerinden biri çalışıyor. Bunun nedeni de ben metot içerisinde zaten return null demiştim. Testlerimiz şimdilik bittiğine göre hadi MyQueue sınıfımızı kodlayalım ve boş olan metotlarımızı dolduralım ki testlerimiz çalışır hale gelsin. Öncelikle max size parametresini sınıf içerisinde saklıyoruz. Daha sonra queue içerisinde ihtiyacımız olan pointer değerleri gerekli. Bunlar front ve rear.
Son olarak da tüm değerleri saklamak için bir liste gerekiyor. Bunun için de array kullanacağım. Siz isterseniz list veya daha başka bir veri yapısıyla da yapabilirsiniz. Array nesnemi kapasitesi üç olarak belirtip oluşturuyorum. Hadi şimdi enqueue metodumuzu yazalım. Burada parametre ile verilen değeri array nesnemize eklemem gerekiyor. Queue nesnesine eklemek için kullandığımız değişken neydi? Rear değişkeniydi. Queue boş iken rear değişkeni sıfır indeksini gösterir. Sonra da number of items değişkenini bir yükseltiyorum. Çünkü yeni bir değer ekledik. Burada yapmamız gereken bir şey daha var. O da değeri array içine ekledikten sonra rear değerini de bir arttırmak. Aksi takdirde array içinde hep aynı pozisyona yazar. Enqueue metodumuz şimdilik yeterli gibi. Hadi dequeue metodumuzu da yazalım. Burada ilk yaptığım şey number of items değişkenini bir eksiltmek. Çünkü listeden bir değer çıkıyor. Daha sonra da array içerisinden ilk baştaki değeri okumak. Bunun için front değişkenini kullanıyoruz. Çünkü front değeri her zaman okunması gereken pozisyonu gösterir array içerisinde. Tabii ki front değişkenini de işlem sonrasında bir arttırıyoruz. Aksi takdirde hep aynı değeri okur. Aynı şekilde peek metodunu da yazıyorum. Burada peek metodu hiçbir şekilde değişiklik yapmadığı ve sadece değer okuduğu için ben de sadece return array front diyorum burada. Bu haliyle testlerimizi tekrar çalıştıralım ve bakalım ne olacak. Gördüğümüz gibi biri hariç hepsi yeşil oldu ve çalışıyor görünüyor. Çalışmayan ise dolu bir queue içine yeni bir değer eklemeye çalıştığımızda hata almamız gereken test metodu. Hadi bunu çalışır hale getirmek için de gerekli değişiklikleri yapalım. Biz burada queue'nun dolu olduğunu nasıl anlarız? Number of items değeri max size değerine eşit olduğu zaman, değil mi? O yüzden bunun ikisi eşit olduğunda hata vermek istiyorum. Tekrar testimizi çalıştıralım. Evet, şimdi hepsi çalışıyor. Belki dikkatinizi çekmiştir. Dequeue metodu içinde hiçbir şekilde listenin boş olup olmadığını kontrol etmiyoruz. Yani number of items değeri devamlı eksi bir olarak değişiyor. Test metodumuza ek yaparak oluşacak hatayı görelim. Ben burada boş olan bir queue içinden bir kere yerine dört kere okumak istiyorum. Testi çalıştırıyorum. Beklediğimiz gibi hata veriyor. Hata içinde de listenin içinde bulunmayan bir indeksten bilgi almak istediğimizi yazıyor. İşte bu yüzden dequeue içine de bir kontrol mekanizması eklememiz gerekiyor. Liste eğer boş ise null değerini geri verecek şekilde yazıyorum. Testi tekrar çalıştırdığımda sorunsuz çalıştığını görüyorum. Tabii ki aynı if kodunu peek metodu içine de ekliyoruz.
Testler halen çalışıyor. Şu an queue veri yapımız bitti gibi görünüyor. Fakat halen bir eksik var. Hem de çok büyük bir eksik. Bunu size göstermek için yeni bir test metodu ekliyorum. İsmi de rear değerinin gösterdiği yer listenin sonuysa yine de bir değer ekleyebilmeliyim. Biraz karışık gibi duruyor ama merak etmeyin, animasyonla size bunu açıklayacağım. Ama öncelikle kod yazarak bunu göstermek istiyorum. Kapasitesi üç olan bir queue içine sırasıyla üç tane değer ekliyorum. Şu durumda queue dolmuş gözüküyor. Şimdi ise queue içinden bir değer okuyorum. Şu an queue içinde iki değerim kaldı. Tekrardan bir değer daha eklemek istiyorum. Sizce bu durumda ne olur? Çalışması gerekiyor değil mi? Çünkü listemde sadece iki değer var ve kapasitesi üç. Hadi test edelim bakalım. Hata veriyor. Listede bulunmayan bir yeri okumak istediğimizden dolayı. Hatanın olduğu yere gidelim. Evet, hata tam burada veriyor. Bir fikriniz var mı acaba? Biz burada rear sayısını bir yükselttik. Yani şu durumda rear değeri dört. Ama array listemiz o kadar büyük değil. Hadi size burada olan olayı animasyonla anlatayım. Burada gördüğümüz gibi dolu bir queue var. Front okunacak pozisyonu, rear ise yeni eklenecek pozisyonu gösteriyor. Ben şimdi dequeue diyerek bir değer okuyorum listeden. Bu durumda sıfır pozisyonu temizlendi ve front artık yedinin bulunduğu yeri gösteriyor. Şimdi yeni bir değer daha eklemek istiyorum ve hata burada oluşuyor. Her ne kadar listemde sadece iki element olsa da üçüncüyü ekleyemiyorum. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Şimdi size muhtemel üç çözüm önerisini anlatacağım. Tabii ki daha başka çözümler de vardır ama şimdilik benim aklıma gelenler bunlar. Çözüm bir. Kullandığımız array veri yapısını ihtiyaca göre genişletmek. Kapasitesi üç idi, biz onu altı yaptık. Pekala, sizce bu çözümün dezavantajları nelerdir? İsterseniz videoyu burada duraklatın ve biraz düşünün. Bu çözümün dezavantajları şunlardır. Kullandığımız array veri yapısını devamlı olarak genişletmek zorunda kalacağız. Yani bir son yok. Bunu da tabii ki yapmamız mümkün değil. Bir array veri yapısının kapasitesi teknik olarak yaklaşık iki milyardan fazla olamaz. İkinci dezavantajı ise biz oluşturulmuş bir array veri yapısını uzatamayız. Mecburen istediğimiz uzunlukta yeni bir array veri yapısını hazırlayıp değerleri eskisinden yenisine kopyalamamız gerekiyor. Ve tabii ki bu da çok maliyetli bir işlem. Listemiz uzadıkça kopyalama işlemi de artıyor. Üçüncü dezavantaj ise hafıza kullanımımız sequential olarak artmakta ve devamlı olarak tam kapasitesini kullanmadığımız bir array oluşturmaktayız. Sanırım hemfikiriz. Bu seçenek kalıcı bir çözüm gibi durmuyor. Geçelim ikinci çözüme. Burada da her yeni eklemeden sonra değerleri sola doğru kaydırıp sağdaki o boş olan yeri doldurmak. Bu işlemin tek dezavantajı şu. Her seferinde değerleri sola kaydırmak için devamlı bir kopyalama işlemi yapmamız gerekiyor. Bu çözüm bir yerde kalsın. Gelelim üçüncü çözümümüze.
Bu çözümde sağ tarafta boş yer kalmayınca yazmaya tekrar soldan başlamak. Bu sayede queue veri yapımızı en verimli şekilde kullanıyoruz. Sanırım bu çözüm en iyisi gibi görünüyor. Eğer sizin de bulduğunuz farklı veya daha verimli bir çözüm varsa yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Evet, şimdi bu çözümü seçtiğime göre dönelim kodumuza ve bu gerekli değişikliği yapalım. Öncelikle enqueue metodunu değiştireceğim. Burada rear değişkeninin hesaplanmasını farklı yapacağım. Yani her zaman artı bir olmayacak. Sona geldiğinde tekrar başa dönmesi gerekiyor. Bunu bir if yazarak da yapabilirim. Fakat ben bir aritmetik operatör kullanacağım. Bu operatör ile yeni hesaplanan rear değeri hiçbir zaman max size değişkeninden fazla değildir. Ne zaman max size ile aynı olursa değer, o zaman da sıfır değerini geri verir. Tam da istediğimiz gibi. Evet, artık burada da bir arttırmama gerek yok. Aynı şekilde dequeue metodunda değiştiriyorum. Yalnız bu sefer front değişkenini kullanarak yapıyorum. Hadi şimdi testlerimizi çalıştıralım ve işe yarayıp yaramadığına bakalım. Evet, testimiz çalışıyor. Fakat peek testi bu sefer çalışmıyor. Bunun nedeni de peek metodunu da aynı şekilde değiştirmediğimdendir. Testlerimizin olmasının ne kadar güzel ve yararlı olduğunu görüyorsunuz. Koduma istediğim değişiklikleri yapabilirim çünkü sonuçta davranışlarımı en iyi şekilde test eden testlerim var. Şimdi peek metodunu da değiştireceğim. Peek metodu sonuçta hiçbir şey değiştirmeden işlemi yaptığı için front değişkenini değiştirmiyoruz. Yeni bir değişkenle bunu çözüyoruz. Testlerimizi tekrar çalıştırıyorum ve evet, şimdi her şey çalışıyor. Gelin en son eklediğim test metoduna birkaç okuma yazma işlemleri de ekleyelim. Tam iyice test etmiş oluruz. Kodumuz hazır olduğuna göre aynı bundan önceki stack dersinde olduğu gibi MyQueue sınıfımı type safe yapalım. Çünkü şu an sadece integer kullanabiliyorum. Ama her türlü data tipini kullanabilmem lazım. Yazdığımız kodun tamamını GitHub hesabıma ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Umarım bu videolar yararlı oluyordur. Videolarım hakkındaki düşüncelerinizi bana yorum yazarak iletirseniz çok sevinirim.